Arkadaşlar bugün Minecraft Pocket Edition'da sizlerle birlikteyiz. Bugün parkur oyunu oynayacağız. Arkadaşım da Ella burada yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Beren'i bekliyoruz. Geldi Beren de, başlıyoruz.
Neredesin?
Beren, ben de neyse size o sesleri açma bence.
Tamam. Ama versene.
Neredesin? Buradaymış. Sen ne varmış onun içinde? Hiçbir şey yokmuş. Sen mi aldın yoksa içindeki?
Turuncu bir tane yün vardı.
Onu bana veriyorsun çabuk. O kum kum. Kum o. Beren ne yapıyorsun ya?
Ne yanlışlıkla. Bak. Beste beste diyeceğim.
De.
Ya verilmiyor. Chest'e koyacağım.
Lütfen. Heh, aynen öyle.
Verilmiyor. Heh tamam.
Şimdi dur, nereden gideceğiz oradan mı?
Level 1 diyor. Dur, kandırıkçı olabilirler Beste, dikkat.
Bir dakika. Aynen. Where is name spawn? Jungle.
Level 2 diyor.
Burada hiçbir şey yok, evet. Level 2 falan demedi bana hiç. Neyse hadi buradan çıkalım.
Beste ben buradayım, haberin var mı?
Ben siz nereye gidiyorsun?
Level 2 burada.
Ben level 1'e gel. <clears throat>
Yanındayım.
Tövbe ya. Ay neredesin?
Bak level 2 şurada. Dön.
Biliyorum, bir dur. Ben bir dur ya. Ha. Orada ne yazıyor? Level 2. Yok öyle bir. Gel gel, level 3'e gidelim. Level 3.
Bir yer bulacağız işte.
Ne diyor orada?
Red Sand.
Çıktı. Of, kumları topluyoruz herhalde.
Kırmızı sand.
Bir de beyaz kum verdi bana.
Tamam.
Herhalde en sonunda bir şey yapacağız.
Çok şey
Level 5'e geçtik şimdi.
Level 5.
Bak hem normal beyaz ver diyor.
Bir tane daha burada kırmızı.
Özür dilerim, ben chest'i açacaktım. Teşekkür ederim haber verdiğin için.
Burası boş.
Oralar herhalde kandırmaca.
Level 6 mı? Hadi çık.
Çekilir misin? Ben önden gideyim arkadaşım.
Var. Bak. Gördün mü? Bazılarında beyaz veriyor. Hem beyaz hem turuncu veriyor.
Sonunda bir sonuna geldik.
Bazılarında sadece turuncu ver. Beren gelir misin buraya?
Bağırma. Video çekiyorum.
Bilerek yap. Aa, chest yok burada. Ne diyor? Place place case in order. Ha.
Bitti mi yoksa?
Yukarı mı diyor? Ne diyor?
Yukarı çıkın kumlarla diyor.
Ha, anladım. Onları şuraya koyacağız. K1 hangisi?
K1 turuncu.
K1 beyaz renk. Beyazları buraya koyacağız.
K2 diyor.
K3 buraya. Bak turuncuları daha istemedi, fark ettin mi? K2 beyaz.
Şurada bir yerde. Aa.
Ne oldu şimdi?
Dur dur. Duvarları kırabilecek taş var mı sende?
Ya da daha geriye mi koyacaktık la?
Ama orada ışık var.
İşte. Düşüyor. Evet. Çok zekiyim.
Çünkü orası açık ve zaten kumda
Amaç düşmesi amaç.
Anladım.
Bir çık ya.
Atılacak şimdi.
Al işte bak, oldu mu? Ben dedim. Ben bilerek yapmadım. Bak şimdi elimde benim ne var biliyor musun? Hemen bir kere vurunca öldürülen şeyden var. Çekil de bir dur da bir koyayım.
Düşünüyorum bak.
Senin yüzünden olmuyor. Tebrik ederim.
Ne yaptım ben acaba?
Şimdi bir de şuraya yapmadık.
Sağ olun. Başarılar diliyorum size.
E yaptım ben. Aa bak.
Ne oluyor be?
Gördün mü?
Bismillah. Elhamdülillah illallah.
Gördün mü?
Dünyaya gidiyorum. Nasıl yaptın? Ya koş koş, bir yere gitmemiz lazım.
Anladın mı sen Beren olayı?
Örümceği başka dünyaya götürdüm. Ben hiçbir şey görmedim. Ne oldu?
Onların hepsini yere düşürdüm, böyle oldu.
Geliyorlar gruplar ya.
Dünyaya gitmemiz lazım. Bekle. Başı.
Bir çık bir.
Thanks for playing.
Thanks for playing. Herhalde oynadığım en kısa şeydi. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir bölümünde daha sonuna geldik.
Çok garip bir parkur.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dıt dırı dırı dıt dıt.